Merhabalar. Evimiz için Ceha'nın Ceha Büro mobilyalarından ayakkabılık aldık. Önce ürünün ambalajını gösterelim. Ürün bu şekilde geldi. Kendi kutusu. Ürünün ölçüleri. Ambalajın dışı böyleydi. Dört tarafı köpüklerle çevriliydi, dört köşesi. Dışında bir tane plastik vardı. Alt ve üstünde de kırılabilir şeklinde uyarısı olan birer kap, kapak daha vardı. Ee, hanım evin içinde açma, kö- köpükler bulaşmasın dedi. Ambalajları balkonda açtım. Bu da ürünün kendisi. İçinden vidalar çıkıyor. Bir tane kerata göndermişler. Ee, garanti belgesi olduğunu iddia eden bir belge var. İade ve kargo hasar durumunda ne yapmamız gerektiği yazıyor. Müşteri hizmetlerinin numarası yazıyor. Adamlar şunu yapmış, akıl etmişler. Üç raflı. Rafların hepsi ortak açılıyor. Bağımsız açılma durumları yok. Şurada bir tane, ne diyelim, emniyet kemerim diyelim ayakkabılar için. Böyle kapattığınızda arka tarafa kaçmasınlar diye emniyet kemeri koymuşlar. Arka tarafını gösterelim. Arka tarafı bu şekilde. Dört tane montaj deliği var. Onun dışında bir numarası yok. Ürünün bağlantı yerlerinde çapak kesinlikle yok. Diğer köşeye de gidelim. Pürüzsüz son derece. Raf içine bakalım. Rafların içinde de herhangi bir e, ne bir çizik, ne bir çapak, ne bir toz var. dört, pardon dört diyorum. üç e, rafta da bu emniyet kemerinden var. Onun dışında diyecek bir şey, gerçekten ürün güzel. Şurada mıknatıs atmışlar. Kapaklar kendiliğinden gelmesin diye. Biz bunu kaça almıştık?
N on birden değil mi? Evet, N on birden bin beş yüz lira gibi bir şey almıştık. Ee, sanırım indirime denk gel- gelmişti. O şekilde. Ürün bu. Güzel bir işçilik var. Güzel bir boya var. Bir tane bile çizik yok. Çok güzel ambalajlanarak gelmiş. Şurada kimisi yalandan diyebilir ama bir düşünmüşler, eklemişler. Ee, şey verebilirlerdi örneğin. Ayakkabı kokusu giderici verebilirlerdi ya da ne bileyim. Neyse, bir koku giderici olabilirdi. Belki bu çok anlamlı olmayabilir. Neyse. Ürün güzel. Malzemesi e, teneke değil, sağlamlık hissiyatı veriyor. Alacak, kullanacak olanlara iyi günlerde kullansınlar diyelim.